Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölümünden Eda ve Serkan'ın bu fotosu çok beğenildi. Serkan'ın Eda'yı kucağına alması herkes tarafından çok beğenildi. Arkadaşlar, dünkü bölümü nasıl buldunuz? Neleri beğenmediniz? Neleri beğendiniz? Yorumlara bırakabilirsiniz. otuz üçüncü bölüm fragmanı gelir gelmez sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.